Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Assassination Classroom adlı muazzam bir anime yayınlayacağız. Kendisi 2 sonluk bölümü. İlk sonu aslında 22 bölüm falan, ikinci son 25 bölüm. Yani aslında uzun bir anime. Ama da bölümler kısa olduğu için aslında hemen demek diye aslında hızlıca biten bir olduğunu söyleyebilirim. Peki konumuz ne derseniz aslında biraz değişik bir farklı bir konumuz var. Hikayemiz aslında ayın %70'ini yok edinmeye başlayan ve bunu aslında yok eden böyle gizemli aslında bir değişik bir canavar bir varlık olduğunu aslında biz öğreniyoruz. Bu canavar aslında bayağı hızlı bir, yani olabildiğinin bayağı hızlı bir canavar. Ve bu aslında dokungaçlı, sarı ve sürekli gülen bir canavar bizim bu abimiz. Değişik canavar. Ve kendisi bir yıl sonra aslında dünyayı da yok edeceğini söylüyor. Ve bununla birlikte kendisi hükümete şunu diyor. Aga diyor, ben diyor bir tane bir yer vardı. Ben diyor orada diyor aslında öğretmenlik yapmak istiyorum. Şu sınıfta 3 sınıfta diyor öğretmenlik yapmak istiyorum falan diyor. Şu işte ortaokula diyor. Devlet de hükümet de mecburen aslında buna okey diyor. Ve abimiz aslında bu ortaokulda bu sınıfta aslında ders vermeye başlıyor. Bu saatten sonra tabii öğrencinin de aslında bir işi daha alıyor. Öğrenci de aslında diyor ki siz diyor bu hani bu öğretmeni diyor ölüme görev veriyorum diyor size diyor. Devlet yetkili ve onlara özel aslında farklı silah ve farklı bıçaklar ve farklı işte ekipmanlar veriyor işte bu öğretmeni öldürmeleri için. Ve bunun aslında öğretmen zarar veren şeyler yani ve bunun aslında yani öğretmen eğer vururlarsa öğretmen ölecek ama şu şey daha var, öğretmen ölmesi biraz zor. Ve ayrıca de şöyle de bir şey daha söylediler. Diyorlar ki çocuklar diyorlar, dostlar diyorlar, tam öğretmeni öleceksiniz ama diyor size diyor öğretmen kim ölse diyor ona diyor 10 milyar yen diyor ödül vereceğiz diyor. Tabi öğrenci tabi bu ödül duyunca Allah diyor. Biz diyor hocam bunu öldürürüz diyor ama ne kadar çok aslında suikast denseler de bizim bu öğretmen karşı pek de başarılı olmuyor yani. Neredeyse hiç başarılı olmuyor yani. Tabi bazıları ama tam ölüm diyorsun yok yani. Yine ölmüyor abimiz. İşlerin böyle iyice karıştı ve işin aslında biraz karıştı tabi yerle oluyor aslında animede. İlk başta mesela çok fazla güldüğümüz ettiğimiz yerler olsa da ikinci sonu böyle ilerleyen kısmında aslında biz bu öğretmen hakkında daha fazla bilgi öğreniyoruz. Hani bu canavar hani nasıl ortaya çıktı veya nasıl hani bu canavar kim, hayatı var mı, geçmişte yok muydu, hani nasıl bir hayatı vardı yoktu. Bunun hakkında nasıl bilgi aslında öğreniyoruz dizinin özellikle ikinci sonunda. Ve dizi boyunca aslında bizim bu canavar da aslında bir isim takılıyor. Ne oluyor? O da korosensei oluyor bizim bu canavarımızın ismi. Ve sürekli aslında <laughs> bu canavar korosensei diyorlar. Aslında dizinin eylem bölümünde ise devletin bazı yetkisi yani devlet çalışan bir abimiz olan Karasuma abimiz de aslında bu okula katılıyor ve okulda ben dersi ne giyiyor? Ama tabii ben dersinden pek ben dersi genel olarak aslında öğrenci de suikasta hazırlık aslında amacıyla bu ben dersine gidiyor. Ve onlara eğitek aslında onlara suikasta daha fazla hani hazırlıyor ve ediyor ve hani kendine geçmeni sağlıyor bizim abimiz. Ondan sonra bir tane suikastçı ablamız okula dahil oluyor. İğne diye. Bu da kendisi suikast konusunda başarılı olan bir ablamız. O da işte bu da öğrenci de eğitiyor diyor. Tabii onun biraz eğitim biraz daha farklı ve değişik oluyor. <laughs> Onun da aslında çok fazla güldüğümüz kısmı falan da oluyor onunla alakalı. Ve genel aslında dizi boyunca aslında çok fazla güldüğümüz yerler oluyor. Ama tabii peki niye aslında bu ortaokul değil aslında bu 3 sınıfında bu öğretmen diye kopya ve kimse bir şey demiyor. Çünkü şöyle bir durum var. Bu 3 sınıfı diğer e, önceden daha farklı. Diğer aslında bu önce 3 sınıf önce diğer önceden daha farklı. Niye farklı? Dizinin aslında başında aslında görebiliyoruz ve izliyoruz. E, 3A, 3A, B, C falan bunlar mesela okulun alt kısmındayken 3E sınıfı bilinmiyor. Dağın başında bunlar hani her şey ayrı bunlar bilinmiyor. Dağın başında bunların okulu ve dağın başında olması birlikte diğer öğrenci sürekli bu 3E sınıf önce dalga geçiyorlar. Çünkü bunların derslerinin kötü olduğu için dalga geçiyor ve bu okulda da not her şey bütün aslında önemli şey bu okulda ders hocam. Şey not. Notun eğer kötüsü abi senin için yer neresi 3 sınıfı. 3E sınıfı ve aslında bayağı da dalga geçiyor yani bazen mesela hani öğrenciler aşağı kampüse inmek durumunda kalırlar ve yıldaki aslında herkes buna müdür dahil olmak üzere, aslında müdür biraz değişik bir karakter. Ve herkes aslında bütün öğretmene de aslında dalga geçiyor ve diyorlar ki işte eğer diyor bakın ders çalışmazsanız diyor size diyor 3'e 0 gibi kötü olsunuz diyor. Bayağı dalga geçiyor ediyor sürekli. Ama unuttukları bir şey var. Bizim bu değişik hani öğretmen hani korosensei abimiz işte aslında bayağı bir değişiyor. Ne yapıyor? Abimiz tam hani ne kadar aslında önce bu suikast düzenlemek isteseler de bizim abimize kendisi bütün güvenini aslında önceye veriyor. Ve önce aslında kendine tehlikeye atıldığı zaman onları kurtarıyor. Onlar aslında hepsi farklı çalışma metodunu ediyor ve kendi özgür çalışma metoduyla birlikte önce aslında başarı aslında başarıya onlar da başarıya sürüklüyor diyebiliriz yani bu değişik öğretmenimiz. Onlara böyle bayağı değişik böyle şeyler veriyor yani ödevli olsun ondan bundan olsun şundan olsun derken bayağı bir aslında ne kadar önce onu ölmek istese de bizim abimiz de aslında öğretmen konusunda bayağı başarılı ve iyi bir öğretmen olmak için her şeyi yapıyor ediyor. Bu sırada ise işte 3 sınıfı aslında ders konusunda aslında kendine bayağı bir gelişiyor ediyor yani kendine bayağı bir iyi bir noktaya geliyor diyebiliriz yani. Ve dizi ilerledikçe de biz Korosensei hakkında bu öğretmen hakkında ikinci sonu daha fazla bilgi öğreniyoruz. Hani e, niye ayı yok ettiği, işte niye dünyayı yok edecek, hani bu Korosensei gerçekten kim veya hani niye böyle bir hani onun hakkında bütün bilgileri falan ön yani dizinin ikinci son daha fazla. Ve özellikle dizindeki öğrenciler bakımından e, Nagisa Reis olsun, diğer Karma Reis olsun, daha farklı, daha bir sürü öğrenci olsun. Onlarla sürekli aslında etkileşemiyor. Ama özellikle Korosensei'nin en fazla etkileşime gidiyor ve en fazla hani yakın olduğu yerlerine göre Nagisa ile bayağı bir yakınlık kurduğunu söyleyebiliriz yani biz Korosensei abimizin. Daha aslında çok daha karakter var işte. Onlara daha küçük az önce var. Hepsi de işte bir şekilde etkileşim kuruyor abimiz. Ve diğerleri yani özellikle bu diğer aşağıdaki reisler yani ondan daha şeker şukullu olan reisler aslında kendini aslında bayağı bir zorluyor. Onlar aslında bir yarış haline giriyorlar belli bir zamanlarda işte özellikle ders konusunda. Çünkü onlar aslında özellikle 3A sınıfı bayağı bir aslında ders konusunda reis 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 de bizim öğretmenimizde değişik bir fantastik bir canavar. Ve değişik farklı eğitim taktikleri, farklı ders çalışma şeyler sayesinde onlar aslında kafa tutmak aslında işte iyice aslında iyi gittiğini söyleyebiliriz yani. Ve bizim önce işte bizim abimiz işte bütün önce destek veriyor işte. Onlar mesela sıkıntı durumlara yardım ediyor veya kötü bir duruma düştüğü zaman işte onlar yardım ediyor veya yanlış bir şey yaptıktan onlara kızıyor ediyor bizim bu abimiz. Bize aslında böyle bir şekilde devam ediyor. Yani iki son boyunca güzel şeyler izliyor ediyoruz. Yani gülüyoruz, ediyoruz. Özellikle ikinci sonunda bazen özellikle ikinci sonunda bence her şeye rayına oturduğunu ve dizi aslında sona doğru gittikçe öğretmen hakkında daha fazla bir bilgi aldığımızı ve daha farklı karakterler hakkında daha fazla bilgi alıyoruz ve ediyoruz arkadaşlar. Yani iki sonucu aslında güzel bir hoş bir anime olduğunu söyleyebilirim yani. Ben en sıkılmadan izledim yani bu animeyi. İki sonucu güldüm ettim. İkinci sonun sonuna doğru işte biraz tabii kalbimiz kırıldı. Biraz üzüldük ettik. Ama iki son boyunca çok fazla eğlendiğim ve güldüğümü söyleyebilirim açıkçası. Ben hep bu kadar arkadaşlar. Ben Selçuk Özkan, kanalıma abone olmayı, video beğenip beğenmemeyi, tamamen size bakıyorum arkadaşlar. Video beğenip beğenmemeyi. Kanalıma abone olabilirsiniz. Yorum görüşlerinizi aşağı bekliyorum arkadaşlar. Siz bu animeyi izlediniz veya bu animenin haberiniz var mı? Aşağı yorum görüşlerinizi bırakırsanız çok sevinirim. Ben Selçuk Özkan. Ben karşı. Have a good bye.